Hello, Mister Experience.
Hello.
<laughs> How are you?
<laughs> Kalimera, how are you?
Merhaba Bay Tecrübe, nasılsın?
Good, I'm good. What about you?
Siz nasılsınız?
We're so excited and we're so happy.
Biz de çok heyecanlıyız.
Didem, you go first.
Didem sen başla istersen.
I mean, you're the most consistent thing about the Final Four. You were here the last time uh, Fenerbahçe was playing in Berlin, playing for Fenerbahçe.
Fenerbahçe son kez Berlin'de oynadığında sen Fenerbahçe forması giyiyordun.
So how does it feel to be back here, uh, down the memory lane?
Buraya dönmek nasıl bir şey?
No, I don't have a good uh, uh, memory over here because we lost.
Tabii ki
Uh, we go overtime with uh, Khryapa last shot in uh, last second.
iyi anılarımız yok burada. Uzatmada kaybetmiştik. Khryapa rebound almıştı son saniyede.
Uh, all my memories uh, with Fener are here in my heart.
Anılarım, Fener'le anılarım kalbimde burada.
But as you know, uh, life goes on, and uh, today I'm represent Panathinaikos, and uh, we play tomorrow against you, Fenerbahce, everybody, and uh, I want uh, my best for my team, so I hope to be in the final.
Ama hayat devam ediyor. Bugün Panathinaikos'u temsil ediyorum. Yarın size karşı oynayacağız, Fenerbahçe'ye karşı. Ve takımım için en iyisini istiyorum.
And Kostas, you're very experienced about the Final Fours in your career, as um, Sergio Llull.
Umarım finale çıkarız. Kostas, gerçekten Final Four'larda çok tecrübelisin.
But my question is, today at the press conference, you were sitting down next to your <laughs> former teams, and Olympiacos is one side and Fenerbahce is on the other side.
Sergio Llull da öyle. Bugün basın toplantısında eski takımlarına karşı oturuyordun.
And obviously, you know Bartzokas and Fener members, everyone.
Olympiakos bir tarafta, Fenerbahçe bir tarafta.
Everybody loves you. But uh, how, how, how does it feel for a basketball player, for a very experienced basketball player that has experienced these kind of moments as the emotional?
Herkes seni çok seviyor. Ama bir basketbolcu için, tecrübeli bir basketbolcu için böyle anları tecrübe etmek nasıl bir his?
I'm always motivated and uh, always I'm hungry.
Her zaman motiveyim.
I'm humble but hungry. I'm very happy about my team.
Her zaman başarıya açım.
And uh, as you as you say that uh, in my hand, one hand was Fenerbahce, another hand was Olympiacos.
Mütevazıyım ama başarıya da açım. Sen de söyledin. Bir tarafta Fenerbahçe, bir tarafta Panathinaikos vardı.
This means that uh, I was lucky and blessed because I play for uh, the in my career the best clubs in, in Europe.
Çünkü bu beni çok mutlu etti. Kariyerim boyunca en iyi takımlarda oynamayı becerebilmişim.
Uh, and I'm, uh, as you see, uh, and Fenerbahce and Olympiacos move on.
Görüyorsunuz Fenerbahçe ve Olympiakos devam ettiler iyi oyuncularla yollarına.
Even if some good players uh, leaves, uh, the club stays there. So this means a lot for the clubs also.
Kulüp orada zaten. Önemli olan kulüp.
Kostas, there's only one player in the history that won
Thank you.
Tarihte sadece bir oyuncu var.
uh, three different championships with, with three different teams. Do you know who that is?
EuroLeague'i üç farklı takımda kazanan. Biliyor musun kim olduğunu?
This is, this is for journalists. I don't, I don't see these records and this.
Valla bilmiyorum
I don't know.
I will
I
açıkçası.
tell you.
think it's Saras Jasikevicius.
Šaras
Yes.
That's true. How do you see your chances uh, joining him in this part?
Jasikevicius bildi. Ona katılmak, onunla beraber olmak nasıl bir şey?
And uh, first of all, I said excited. That was uh, one of my idols. He was uh, one of the best point guards ever in Europe.
Gerçekten çok heyecanla benim idollerimden bir tanesiydi. Euro Avrupa'da oynamış en iyi point guardlardan bir tanesi zaten.
Uh, and now he's a great coach also.
Artık çok da iyi bir koç.
Uh, just I want to, to be in the final. This is my in my mind only, not nothing else.
Sadece finalde oyna oynamak istiyorum. Benim kafam tamamen orada.
I, I'm thinking as you're speaking, he's a great coach also. This is the path you'll be taking.
Sen de söyledin harika bir koç olduğunu.
I don't know if you ever think about it, but I always think, ah, Kostas will be a great coach one day.
Sen de o yolu devam eder misin acaba?
No, no, I think I will not be a coach.
Koç olur musun bir gün?
I think I cannot. I think when I stop basketball, I disappear from everywhere.
Sanırım yapamam ya, benden koç olur mu emin değilim.
Thank you, Kostas. Thank you for your time.
Thank you, thank you.
Thank you.
Teşekkürler Kostas.
Thank you.